Doğan TV test yayınımızın ikincisine hepiniz hoş geldiniz değerli dinleyicilerimiz ve değerli izleyicilerimiz. Yine yayın dönemimizde Radyo Doğan FM ve Doğan TV ortak yayınlarımızla sizlerle birlikte olacağız. İmtiyaz sahibimiz Sayın Remzi Doğan'ın Rekorlar Kıran programı Remzi Doğan ile Ezber Bozan yine yayın döneminde de tüm ezberleri bozmaya yeniden sizlerle birlikte olacak. Tüm ezberleri yeniden bozacağız yeni yayın dönemimiz içinde. Evet, döneme test yayınımız ikinci kez başladı. Doğan TV üzerindesiniz. Ben Deniz Genel Koordinatör Umut Uçar'la Doğan TV test yayınındasınız. Yeni yayın dönemimizde sürpriz konu ve konuklarla sizlerle birlikte olacağız. Doğan TV YouTube kanalımıza abone olup gündemden mutlaka haberdar olun diyelim. Doğan TV kanalımıza abone olmayı ne yapıyorsunuz? Tabii ki de ama tabii ki de unutmuyorsunuz. Mutlaka bizleri takip ediyorsunuz. Yayınlarımızdan da bilgi ediniyorsunuz. Tabii ki Play Store'dan da bizleri Doğan Grup olarak indirerek yayınlarımızı, yaptığımız tüm çalışmaları an ve an sıkıca takip edebilirsiniz. Doğan TV, Radyo Doğan FM ortak canlı yayınlarımızda yine döneminde sizlerle birlikte olacak sürpriz konuk ve konuklarımızla sizlere keyifli anlar yaşatacağız. Instagram Doğan Haber üzerinden ve Doğan TV üzerinden de canlı yayınlarımız başlayacak. Ben Umut Uçar'la Umuda Yolculuk Instagram özel yayınımızla akşamları da sizlerle birlikte olacağız. Evlerinize konuk olacağız.
Şu an deneme test yayınımızın ikincisini gerçekleştiriyoruz. Doğan TV olarak YouTube kanalından bizleri izleyebilir, bizlere mesajlarınızı, isteklerinizi gönderebilirsiniz. Mesajlarınız, istekleriniz geldikçe biz de buradan sizlere an be an aktarmaya devam edeceğiz. Yolculuğumuzda bizleri yalnız bırakmayan tüm dinleyicilerimiz ve tüm izleyicilerimize biz de tekrar çok çok teşekkür ediyoruz. Her zaman olduğu gibi yine yayın döneminde de sürpriz konu ve konuklarla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Deneme test yayınındasınız. Yolculuğumuza tüm hızımızla devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın. Evet, imtiyaz sahibimiz Remzi Doğan'ın ezberleri bozan programı Ezber Bozan yine yayın döneminde de yine tüm ezberleri bozmaya gelecek. Bizden ayrılmayın diyelim. Deneme test yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Mesajlarınızı bize, taleplerinizi, isteklerinizi gönderebilirsiniz. Program önerilerinizi de gönderebilirsiniz. Biz de buradan an ve an sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Mesajlarınızı, isteklerinizi gönderebilirsiniz. Mesajlarınız geldikçe biz de buradan yayınlamaya azami gayret göstereceğiz. Biz de buradan paylaşmaya devam edeceğiz sizlere. Yine yeni yayın dönemimizde sizlerle birlikte olacağız. Konu ve konuklarımız ile sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Burası Doğan TV, burası Doğan TV, burası sizin yeriniz, sizin adresiniz. Yolculuğumuza tüm hızımızla devam ediyoruz. Mesajlarınız geldikçe biz de an be an sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın. Burası Doğan TV Stüdyoları. Ben Umut Uçar'la birliktesiniz.
Deneme test yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Doğan TV'desiniz. Ben Deniz Umut Uçar'la birliktesiniz. Yayınımız, deneme yayınımız tüm hızımızla devam ediyor. Bizden ayrılmayın. Doğan TV yeni yayın döneminde sizlerle birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın. Burası Doğan TV. Doğan TV kanalımıza beğenmeyi ve abone olmayı mutlaka ama mutlaka unutmayın. Doğan TV kanalında sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Doğan TV'den ayrılmayın, bizden ayrılmayın. Burası gerçek, tarafsız, özgür yerin adresi. Neredesiniz? Doğan TV'desiniz. Doğan TV'de bizden ayrılmayın. Burası sizin yeriniz, sizin adresiniz. Bizden ayrılmayın. Doğan TV test yayınımız tüm hızıyla devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Mesajlarınızı bize gönderebilirsiniz. İstek ve temennilerinizi gönderebilirsiniz. Yeni yıldan dileklerinizi de bizlere gönderebilirsiniz. Yine yayınlarımızda Radyo Doğan TV ve Doğan TV ve Radyo Doğan FM'den ortak canlı yayınımızlarla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Yeni yılda, yeni yayın dönemimiz içinde. Evet, kısaca test yayınımızın şimdilik sonuna geldik. Görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın, kendinize iyi bakın.